Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Elena, Boston'da doğup büyümüş otuz iki yaşında bir ortaokul öğretmeniydi. Yoğun bir kariyeri olmasına rağmen eşi Michael'la birlikte çocuk sahibi olmaya karar verdiler. Hamile olduğunu öğrendiklerinde hayatlarının en heyecan verici dönemine girdiler. Elena, hamileliğinin ilk aylarında büyük bir mutluluk ve heyecan yaşarken aynı zamanda kendisini içsel bir manevi arayış içinde buldu. Elena, hamileliği boyunca bebeklerine nasıl bir manevi rehberlik sağlayacağını düşünmeye başladı. Anne olmanın getirdiği sorumluluklar onu hayatın anlamı ve amacını daha derinlemesine sorgulamaya yöneltti. Çocukluğunda Hristiyan olarak yetiştirilmişti fakat yıllar içinde dini pratiği zayıflamıştı. Şimdi ise bebeği için doğru yolu bulma arzusuyla doluydu. Hamileliğinin üçüncü ayında Elena eski bir arkadaşı olan Leyla ile karşılaştı. Leyla, üniversiteden beri görüşmediği bir arkadaşıydı ve şimdi Müslüman olmuştu. Leyla'nın içindeki huzur ve mutluluk Elena'yı derinden etkiledi. Leyla, Elena'ya İslam hakkında bilgi vermekten mutluluk duydu ve ona bazı kitaplar hediye etti. Elena, Leyla'dan aldığı kitapları büyük bir ilgiyle okumaya başladı. İslam'ın temel prensiplerini, barış, adalet ve aile değerleri üzerine kurulu olduğunu öğrendikçe bu dine olan ilgisi daha da arttı. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i okurken içindeki mesajların derinliği ve güzelliği onu etkiledi. Elena, İslam'ın sadece bir din değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı olduğunu fark etti. Elena, Boston'daki yerel bir camiye gitmeye karar verdi. Camiye ilk gittiğinde Müslüman topluluğun sıcak karşılaması ve misafirperverliği ile karşılaştı. İmamla tanıştı ve onunla derinlemesine sohbetler yaptı. Müslüman kadınlarla bir araya geldi ve onların yaşam tarzlarını gözlemledi. Bu süreçte İslam'ın gerçek yüzünü gördü ve ön yargılarının kırıldığını fark etti. Elena'nın İslam'a olan ilgisi arttıkça eşi Michael ve ailesi endişelenmeye başladı. Michael başlangıçta Elena'nın bu kararını anlamakta zorlandı. Ailesi de kızlarının bu kadar büyük bir değişiklik yapmasından dolayı şaşkındı. Ancak Elena sabırla ve sevgiyle onlara İslam'ın barışçıl ve hoşgörülü öğretilerini anlattı. Michael, Elena'nın huzur ve mutluluğunu gördükçe onun kararına saygı duymaya başladı. Elena bir gün camide kendisini tamamen hazır hissederek imamın huzurunda kelime-i şehadet getirdi ve resmen Müslüman oldu. Bu an onun için büyük bir manevi dönüm noktasıydı. Müslüman olduktan sonra yaşam tarzını İslam'ın prensiplerine uygun şekilde değiştirmeye başladı. Namaz kılmaya, oruç tutmaya ve İslam'ın diğer gereklerini yerine getirmeye başladı. Elena'nın hamileliği ilerledikçe İslam'ın getirdiği huzur ve güven duygusunu daha derinden hissetti. Namaz kılarken bebeği için dualar etti ve doğum için hazırlıklarını İslam'ın öğretilerine göre yaptı. Michael başlangıçta zorlanmış olsa da Elena'nın yeni inancına saygı duymaya ve onu desteklemeye karar verdi. Onların ilişkisi bu süreçte daha da güçlendi ve Michael da Elena'nın inancını daha iyi anlamaya başladı. Müslüman olduktan sonra Elena, Müslüman kadınlardan oluşan bir destek grubuyla tanıştı. Bu kadınlar onun anneliğe hazırlık sürecinde büyük bir destek kaynağı oldu. Elena onlarla birlikte bebek bakımı ve İslam'ın annelik üzerine öğretileri hakkında pek çok şey öğrendi. Bu destek grubu onun manevi yolculuğunda da önemli bir rol oynadı. Elena hamileliğinin dokuzuncu ayında sağlıklı bir bebek dünyaya getirdi. Doğumdan sonra Müslüman topluluk ona büyük bir destek oldu. Arkadaşları doğum sonrasında ona yardım ettiler ve bebeğiyle ilgilendiler. Elena bu süreçte İslam'ın kardeşlik ve yardımlaşma değerlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha fark etti. Elena annelik sürecinde İslam'ın öğretilerine sıkı sıkıya bağlı kaldı. Bebeğine İslami değerleri öğretmeye ve ona sevgi dolu bir ortam sağlamaya çalıştı. Michael da bu süreçte Elena'ya destek oldu ve birlikte ebeveynlik yolculuğuna adım attılar. Michael, Elena'nın yeni inancını ve yaşam tarzını kabul etti ve onların ilişkisi bu süreçte daha da güçlendi. Elena'nın hamileyken İslam'a geçiş hikayesi bir arayışın ve içsel bir yolculuğun hikayesidir. Bu süreçte yaşadığı zorluklar ve karşılaştığı tepkiler onun inancını ve kararlılığını daha da güçlendirdi. Elena, İslam'ı seçerek hayatında yeni bir sayfa açtı ve bu yeni hayatında daha mutlu ve huzurlu bir insan oldu. Kelime-i şehadet denilen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resuluhu, ben Allah'tan başka bir ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim diyen ve buna gönülden bütün samimiyetiyle inanan kişi de icmali iman ile mümin olmuş olur. Kelime-i tevhid veya kelime-i şehadeti yahut da her ikisini birden dili ile söyleyen ve kalbi ile de tasdik eden kişi imanın şartları olarak bildiğimiz altı esasa da inanmış demektir. İşte bu imana icmali iman denilir. Bir kimsenin Müslüman olabilmesi için ilk önce kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti inanarak söylemesi gerekir. Çünkü bunlar İslam dininin temel direği sayılır. Gerçekten Allah'ın birliğine ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna inanan bir kişi hiç tereddütsüz diğer iman esaslarını da kabullenir. Zaten diğer iman esaslarını da Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz aracılığıyla bize bildirmiştir. Buna göre Allah'a ve peygamberine inanıp da peygamberinin getirdiği diğer esaslara inanmamak söz konusu olamaz. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet İslam'ın anahtarı durumundadır. Bunları benimseyen yani icmali imanda bulunan kişi eline anahtarı alıp İslam'ın kapısını açmıştır. Nasıl ki binanın kapısından içeri giren kişinin daha sonra yapacağı iş binayı tanımak olursa, İslam'a icmali imanla girmiş bir kişinin ondan sonra yapacağı iş de gerek imanın diğer esaslarını ve gerekse İslam'ın şartlarını öğrenmek ve öğrendiği ile amel etmek olacaktır.
Ey rahmet ve merhamet sahibi olan Allah'ım, bizleri ve tüm müminleri doğru yolda sabit kıl. Senin emirlerine uygun yaşamayı ve yasaklarından sakınmayı bize kolaylaştır. Günahlarımızı affet, kusurlarımızı bağışla, kalplerimizi temizle ve bizi her türlü kötü alışkanlıktan ve kötü niyetten arındır. Bize Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmeyi, onun sünnetlerine uymayı ve onun öğretilerini hayatımıza tatbik etmeyi nasip et. Onun şefaatine nail olmayı ve senin rahmetine ermeyi ümit ediyoruz. Ey Allah'ım, zor zamanlarda bize sabır ve metanet ver, kolaylık ve huzur nasip et. Her türlü sıkıntı ve beladan bizleri koru. Dünyada ve ahirette senin rahmetine erişme şerefini bahşet. Bizlere doğru yolda olanların saflarına katılmayı, iyilik yapmayı ve senin hoşnutluğunu kazanmayı nasip et. Son olarak bize ve tüm müminlere senin sonsuz rahmetinle muamele etmeni, bizi ve çocuklarımızı, ailelerimizi her türlü kötülükten korumanı, rızkımızı genişletmeni ve her türlü sıkıntımızı giderip huzur ve mutluluğu nasip etmeni diliyoruz. Sen her şeyin en iyisini bilensin ve her şeye gücün yeter. Bu dualarımızı kabul eyle. Bizi senin rızan doğrultusunda yaşamaya muvaffak kıl. Amin.